Bugün de çay nasıl demlenir? Bir kere çay dedim mi Türk çayı olacak. Öyle boyalı çay vesaire bunlar olmayacak. Bunlar boyadan ibaret, tadı yok, çay değil. O yüzden çay suyu güzelce kaynatacaksın. Kendine göre ayarlayacaksın. Evet, ben genelde bundan içiyorum. Hemşin çayı, zevk meselesi, damak tadı. Ama çok güzel çay, beğenmeyen olmadı. Suyu güzelce demliğe koyacaksın. Göz kararı, tecrübe meselesi. İçine yeterince çay atacaksın. Çayı kesinlikle yıkamayacaksın. Türk çayı yıkanmaz. Türk çayı önce demliğe konmaz. Göz kararı, tecrübe meselesi. Çayını dolduracaksın demliğe. Evet. Bu şekilde tam 37 dakika bekleyeceksin. Çay güzelce demini alacak. Bu yarım saat içinde kesinlikle kesinlikle çayı bozmayacaksın. Bu böyle güzelce kendi tadını, demini alacak. Ondan sonra da içme, yanında yat. Çay dediğin böyle demlenir. Yıkanmaz. Önce demliğe çay konmaz. Ve demlendikten sonra yarım saat oturmasını bekleyeceksiniz. Ufak ufak böyle. Şu an saat 10'u 20 geçiyor. Saat 11'e 10 kala bu çay hazır. Ondan sonra tadına bak.